Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika lan, video koyuş yapıyor mu? Heh, tamam arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir <laughs> videodan karşınızdayım. Bu arada kanalın ismini değiştirdim. Bozuk Çarklar kanalı yaptık arkadaşlarla beraber. Bu arada zaten yanımdakileri görüyorsunuz, tanıyorsunuzdur. Eski videoları izlediyseniz ama size yine de tanıtalım. Ya da onlar kendilerini tanısın. Evet arkadaşlar, kendilerinizi tanıtın bakayım. Kendilerinizi dedik de. Kusura bakmayın.
Deccal Meto <laughs> Hüseyin.
Hüseyin, evet. Mehmet Arda var tabii ki yanımızda bir de. Bunlarla beraber bugün Five Nights at Freddy's ofisinde çalışacağız. <laughs> Çalışacağız değil. Aslında hayatta kalacağız. Neyse. Video uzatmayacağım. Video uzun olmasın. Sonra sıkılan atış olabilir. Burada zaten görüyorsunuz böyle FNAF şeye kadar var. Şu ikisini ama bilmiyoruz tam olarak. Denemedik. Biz FNAF biri bitirmeye çalışacağız. Tabii oyunu oynadık. Yani bir görmek için. Gece üçten başlayalım yoksa?
Başlayalım. Sıfırdan ya, sıfırdan başlayalım.
Tamam, biz birden başlayalım.
İzleyen arkadaşlar da bizi bizimle beraber ilerler.
Hem oyunu görmüş olursunuz. Bu arada gece üç zor dediğim şey, <laughs> gece üç zor bu arada. Öyle bir durum var. Five Nights at Freddy's iki iyi oynadım tabii. Onu da oynamamızı istiyorsanız tabii bu videoya şey yapın hani, onlar ne derler. Like atın ve abone olun. Kanala abone olun.
Zaten e, izlenmelerden, izlenmelerden de anlarız. Siz tabi yorum da atın.
Evet evet tabii.
Eğer çok izlenirseniz e, part iki falan gelebilir.
İzlenmelerden anlıyoruz. Evet. Oyunu gösterme amaçlı tabii ki biz şeyden başlıyoruz. Burayı geç geçtik tabii. Heh, tamam. Burada mağazamız var zaten, görüyorsunuz.
Kesin
Şöyle. Oyunun tabii ki hani oyuna bir şey yapmayı düşündüm şimdi böyle hani roller var çünkü oyunda dört tane. Oyuna roller gelir mi? Gelir. Şöyle ki hani bir şey videosu yapmayı düşünmüyor değilim aslında, hani rehber videosu falan, hani rolleri falan gösterme gibi durumlar. Oyunu zaten çoğu kişi inşallah biliyordur. Zaten oynadıkça göreceksiniz. Sakın ofise girme. Hüseyin çabuk gel. Heh, tamam. Ofise girdiğimiz zaman başlıyor.
Geliyorum.
Girdik.
Allah'ım ben körüm.
Gelin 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 gelin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir nevi Five Nights at Freddy's ofis. He he anladık. Kusura bakmayın arkadaşlar, valla ses kirliliği yapıyor.
Evet ya.
Kameraya da bakayım biraz. <laughs>
Adam orada diyor halo halo bir şeyler ağzında geveliyor.
Bu arada arkadaşlar kamera şurada da ben bu ekrandan oynuyorum. Kusura bakmayın yani. Böyle böyle durduğuma bakmayın. Yani çok böyle bir durum vardı. Gece bir olduğundan dolayı çok fazla korkmamıza gerek yok.
Gece bir kolay ya, basic.
Bu arada zaten bakın burada da şeyler görünüyor. Böyle hani cidden kameralar cidden çalışıyor yani bayağı iyi gör görüntüsü var. Oyun yani sevdiğim taraflarından bir tanesi zaten roller. Ben şu anda mesela şey rolündeyim. Şey hademe rolündeyim. O, bu anahtarı alabiliyorum yani. Hademe rolünde olmadığınız sürece bu anahtarı alamıyorsunuz. Allah belanı. O adamlar bakın yapıyor ya. Bak sanarsın Scott yapmış bu oyunu.
Bir dakika. Oyunda tabii jeneratör olayı da var. Hani jeneratör bozulabiliyor. Hani oynadıkça görürsünüz de şu an B C birde öyle bir durum yaşanacağını düşünmüyorum.
Generate.
Heh, bakın arkadaşlar hani jeneratör olduğum zaman burayı açabiliyorum. Biraz hızlı oldu, hızlı bir. Aha! Tamam, etkileşime geçebiliyorum şu anda. Şeylere. Ha, buraları temizleyebiliyorum. Oha, temizleyebiliyorum şaka maka. Tamam, jeneratör olduğumdan dolayı yani ağzına ne derler. Jeneratör dediğim de şu şekilde arkadaşlar.
Hademe.
Hademe. Evet.
<laughs> Bölge göre- görevlisi.
Evet, bölge görevlisiyim. Bu arada yüz T L el feneri alabiliyoruz da vallahi yüz T L biriktirmek kolay değil. Zaten oynadıkça göreceksiniz. Bayağı zor. Ama tabii ben hademe olduğumdan dolayı iyi para kasma gibi durumum var yani temizliğe temizliğe. Şuralara bakalım. Bir şey yok. Tabii arkadaşlar robotların yanına sakın gitmeyin böyle.
Saatler gece geliyor.
Tamam mı? Öldürüyorlar sizi. Ve dikkatli olun. Bu robotların ne yapacağı belli olmuyor. Ben hademe olduğumdan dolayı temizlik bir yer arıyorum ki para hızlı, bana fazla para gelsin hani. Kolay kasmanızı sağlıyor. E ama e, tabii ki elli T L. İşte elli T L dedim de elli lira gibi bir şey işte ama. Artık para birimini siz nasıl sayarsınız? Biriniz dolar mı der, biriniz şey mi der onu bilmiyorum ama. Yani siz kafanıza göre söyleyin yani. Şimdi mutfak dışında hiç temizleyecek bir alan görmedim.
Elemanlar daha gelmiyor.
Bu arada arkadaşlar birisi kameraya baktığı zaman diğerimiz bakamıyoruz. Bir de ışıkları da göstereyim böyle. Bakın işte ışıkları da yapmış adamlar. Ama tabii ışığa çok fazla gerek duymuyor. Ha bu arada arkanızda böyle olabiliyorlar. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Böyle burada bir şey yok falan demeyin. Arkanıza bakın böyle. Hani Chica olabilir, Freddy olabilir, Bonnie olabilir. Ama Foxy tabii manyak gibi böyle <laughs> diye geliyor böyle. Çata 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 diye geliyor. Böyle tam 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 yerlere vurma sesiyle. Neyse. Şu an zaten dediğim gibi birinci gece olmasından dolayı çok fazla sorun yok.
Ama gece iki ve gece üç.
Evet, evet onlar bayağı zorlu. Aha, bir saniye tamam. Oyun makinelerini kullanıyorum. Evet. Etraftan kolay, etraf kolaja ettiğimizden dolayı yani.
Oo, Bonnie yola çıktı.
Keşke bundan da bir işlevi olsaydı hani böyle temizliyor temizliyor bir şeyler yapabilseydik. Şimdi İnşallah sesim iyi geliyordur. Normalde şey takacaktım mikrofon ama hani bulamadım mikrofonu. <laughs> Şimdi bakalım şöyle. Temizlenecek bir yer var mı etrafta? Yok.
Oo, Bonnie kamera üçte. Çok yakında. Bonnie Bon.
Evet, Bonnie hareket etmiş arkadaşlar. O yüzden Chica'nın hareket etmediği bölgeden şey yapacağız. Gideceğiz de. Şu an arkadaşlar dediğim gibi ben fazla para alacağım. Çünkü hani şeyim hademeyim. O yüzden. Hademenin onun dışında çok fazla bir işlevi yok.
İşe yarar.
Bu arada tabii ki de şeyleri level atlatabiliyorsunuz. Hani gece guard, şey gece bekçisi gibi bazı rollerinizi arttırabiliyorsunuz elli T L gibi şeyleri paralarıyla. Ama dediğim gibi ilk başta jeneratör dedim. Şey alın, hademe alın. Çünkü sizin iyi para kazanmanızı sağlayan bir şey.
Chica yolla.
Ama el feneri için de biriktirmeyi unutmayın tabii. Şu an Chica orada zaten. Umarım dakika şey olmuyordur ya. Arkadaşlar şöyle bir durumum da var. on beş dakika geçerse bu videoyu atamıyorum. Öyle bir sorun var ama yani emek boşa gitmez ama olsun yani. Çok fazla bir şey yani boşa gitmez. Bir şey diyecekler. Aa, emek vermediğini kabul ediyorsun <laughs> yani.
Pizza canavarı Chica çok uzaklarda şu an.
Lan lan lan! Bonnie yürürken gördüm.
Bonnie Bon.
Bu arada arkadaşlar arasında bağırabiliyorum, kusura bakmayın. Ama yani bağırmak da bir eğlencenin bir parçası yani. Neyse ben etrafı daha fazla gezmeyeyim herhalde.
İşin heyecanı zaten korkmakta.
Zaten gece geçeceğimden dolayı. Şunlar yedi para alacak ama herhalde ben biraz daha para alacağım. Bu arada her zaman şey olmuyor yani şeyleri açamıyorsunuz her zaman. Ananı derler bir saniye. Ananı derler. Unuttum ya.
Işıkları mı kapıları mı?
Yok yok şey. Hani. Neyse. Ha şey bu ne ya? Ya Allah'ım. Clarity Manihal diyor. Manihal neresi? Bir dakika dur dur kameralardan bakabilirim. Görünmüyor ki Allah. Manihal dediğin ne taraf yani? Tuvalet olmadı kesin bedroom yazardı o zaman. Ne oluyor lan? He, Chica mutfakta. Tamam tamam. Şey ya. Clarity Manual Floor diyor. Yani şeyi temizle diyor ama neyi temizleyeceğimi bilmiyorum.
Dediğimiz gibi pizza canavarı bir Chica.
Şimdi arkadaşlar şu anda dikkatli olmaya çalışıyorum. Manihal ne taraf? Ana! Chica'nın ne yaptığını görmüş olduk.
Mutfağı mı dağıtıyor?
Evet. Şeyden bahsediyorum.
Ya son görev.
Mutfağı mı temizle diyor oyun bana. Hiç anlamadım ki. Evet arkadaşlar yanlışlıkla kızlar tuvaletine girmiş olduk ama yani temizlikçilik artık ne yaparsın?
Ya Bonnie Bon geri dönüyor.
Habeşistan ne bonibon.
Şimdi tabii dediğim gibi şeylerin yanına yaklaşmayın dediğim gibi. Yani şu şeylerin, robotların yanına böyle yaklaşırsanız sizi öldürme gibi durumları falan oluyor. Bakın mesela Bonnie çok fazla şey yapmıyor. Çünkü onun, onun görüş açısında olsam bile bana şey yapmıyor. Yani beni öldürme gibi istiyor. Çünkü sadece kameraya ulaşmak istiyor. Kamera dedim yani kapıya ulaşmak istiyor. Ha, burada jeneratör var. Bu jeneratör bozulabiliyor ama birinci gece olduğundan dolayı bozulmuyor. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Hani online oynuyorsanız, hani bir arkadaşlarınızla falan oynuyorsanız jeneratör bozuluyor. Eğer tek başınaysanız jeneratör bozulmuyor. Yani tek başınıza oynuyorsanız.
Chica geliyor.
Böyle bir olay da var yani. Ha tamam, temizleyecek yerimizi bulduk. Tamam, ben görevlerimi tamamladım. Şimdi vardiyanın bitmesini beklemem lazım benim.
<laughs> Var diye. Tamam bitmiş.
Ha çıkmıyor ya. Kapıyı. Kapıyı açın.
Lan kapı.
Kapıyı açın. Ha kapıyı açın alo. Ha, tamam korktum ha. Ha, Freddy ne ara geldi? Neyse gece beş burada bekleyelim böyle.
He, şu kenarda durak zaten altı olur.
Ne yemin ediyorum. Bu arada arkadaşlar burada ölü taklidi çok işlemiyor. Oyunda hani şöyle bir durum var. Foxy enerji bitse bile Foxy sizi gelip öldürebiliyor.
Aynen öyle.
Evet, normalde oyunda biliyoruz böyle Foxy'nin şey bug'a girip öldürmüyor işte. Abo. Şey gitti, dur dur dur. Ha tamam, bitti bitti bitti. Tamam tamam. Şimdi bekleyelim ofiste. Hani hepsi geri yerlerine dönsün. Bir de kaç dakika oluyor? Dur arkadaşlar bir saniye bakmam lazım. Ha tamam iyi var. on bir dakika olmuş. Tamam arkadaşlar. Zaten bakın böyle geri yerlerine geri dönüyorlar. O video biraz şey oldu gibi hani. Sıkıcı oldu gibi ama hani biz elimizden geldiğince şey yapmaya çalışacağız ileriki bölümlerde. Eğlenceli yapmaya çalışacağız. Ya çıkış da burada zaten. Gelin millet çıkalım. Ha tamam. Burada da zaten gereksiz bir şey var. <laughs> Durum var. Şimdi bakın. Evet, rolüm jeneratör dediğim gibi. Ya Allah'ım ne söyledim. Neyse. Evet. otuz lira aldım.
Çünkü şeyim hani kademeyim ya. Görevlerimi yapınca tabii ki iyi puan aldım. Wow. Ve para bu şekilde kolayca kasabiliyorsunuz. Oyunun güzel yanlarından da bir tanesi zaten bu. Jeneratör zaten diğer rollere göre ucuz bir şey hani. Pardon, kademe. Neyse arkadaşlar. Biz bu oyunu böyle şey yaptık. İleriki gecelerde ilerledikçe oynarız ya da bir FNAF iki falan oynarız. FNAF üç oynarız. Veya Sister Location'a bakarız. Siz hani bu şeye yaparsanız, hani bu videoya şey yaparsanız, hani şey ilgi, ilgi gösterdiğinizi bize şey yaparsanız, şey gösterirseniz biz de yenilerini çekeriz. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Söyleyecek bir şeyiniz var mı?
Abone olup like atsınlar.
Çok güzel söyledin. Hüseyin senin? Yok herhalde.
Galiba.
<laughs> Neyse. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.